Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda Mehmet ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Ahmet Mehmet'in kardeşi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artık takım oyunları oynayacağımız için savaş topuyla başlayalım. Mehmet, savaş topunu seç.
Tamam.
Evet. Hazır ver.
Hazır mıyız? Hazır ver Ahmet.
Evet, bakalım kazanabilecek miyiz?
Kazanırız ya.
Aynen öyle düşünüyorum ama İnşallah kazanırız.
Kötü takım gelirse takım.
Hep yenilme ihtimalimiz de var arkadaşlar. Belli olmaz.
Kendisi 5 yaşında Ahmet.
Max al, Max al. Dur Max, Max gitme. Gel gel gel. Tamamdır.
Ahmet, Ahmet sen bana pasla. Pas at.
Lan yanlış yere attın, yanlış.
Top kimde lan?
Top onlarda galiba. Topu göremiyorum lan, o kadar fazla ateş ettik ki.
Burada. Şu Nita'yı ben aldım. Ay ben alacağım.
Hadi ya.
Ya attın.
Uf. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok.
Bok yok.
Hayır. Max'ı indirin, Max'ı indirin, Max'ı indirin. Helal.
Aa!
Şuraya can attım.
Attırma, attırma.
Attırtmam kanka.
Ben alayım. Sen al sen. Ahmet sen alma. Ver bana at. At. Bunu alsın. Niye al? Ya sen alma ben alayım.
Kanka ben dalıyorum.
Sen atarsın abi.
Siz alın. Siz alın, rastgele bir şey yapın işte. Ben dalıyorum.
Oldu. Ben de gol atmaya gideceğim de.
Hayır ya, bir git.
Aa şu Max geldi Max.
Ya Max çok kötü.
Max.
Topu vermeyin Max'e. Sakın. İndir. Helal olsun. Ayıyı da al. Al lan artık. Heh, aferin.
Yanımda olsun.
Ahmet kalenin içinde ne yapıyorsun acaba?
Ya. Canım oldu işte.
İyi. Hayır ya, atacak. Oy!
Helal lan.
Şuraya koydum. Şöyle. Hayır ya, ayıyı bırakmasa.
Ay beni öldürecek. Ahmet gol at. At golü.
Ya Ahmet. Neyse tamam ya. Oradan ben de atamazdım.
Uzatmaları kalacak. 8.
Vurun şu ayıya. Uzatmalardayız. Hayır.
Haydi. Kanka beni koru. Ben atlayacağım.
Kanka kanka. Hayır. Git git başımdan. Git. Hadi ya. Yedik arkadaşlar golü.
Videodayız değil mi?
Efendim?
Videodayız değil mi?
Aynen ya. Tabii kanka videodayız. Ne sandın? Tamam kanka değiştir hemen. Elmas kapmacayı al.
Bir bölgeye girelim mi?
İyi tamam fark etmez. Arkadaşlar bu arada yeni pamı çıkarttım bakın. 20 tane savaşçım var. Yakında 8 bit de geliyor. Hadi bakalım. Alır mıyız kanka?
Oo.
Mehmet alır mıyız?
Alırız ya. Ne yapalım? Yine iyiyiz. Üçümüz takımız abla bak. Burada üçümüz takım.
Ya Colt gelmiş ama sorun yok. Ultisi de olmadığı sürece.
Canım oluyor. Şöyle pusayım.
Hadi hadi. Ahmet arkalarda durma. Öne gel öne gel.
Tamam. Öldürdüm.
Tamam öyle göz korkuturuz. Daha iyi oluyor öyle.
Ölmedim.
Tamam hadi bakalım.
Geldik ya. Oğlum yendik ya.
Yendik yendik ya. Bunlar şerefsiz hem de noob. Hayır ya. Git. Git başımdan. Kanka ikimiz oraya ultileri basıyoruz ya, o çok iyi taktik. Mehmet? Değil mi?
Devam tamam.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Direkt bir daha girelim kanka buna.
Aynen bu çok güzel. Aynen. Ama ilk kötü takım gelmeli.
Aynen. Kötü takım gelsin.
Tamam. Dur. Ahmet kutu açıyor.
Çıktı mı?
Haydi bismillah. Çıkmadı ya.
Neyse.
Dur.
Hadi hazır ver.
Yükseltebiliyoruz. Hazır verin. Hazır ver kanka.
Verdim. Mehmet yapma.
İyiye benziyorlar. Hatta süperler.
Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım şunlara bir dalalım. Bir kere yendik. İkincide de şansımız yaver gidecek mi?
Ahmet sen kafana göre atıyorsun. He he he.
Öldürmeye çalışıyorum. Bir tane
Hadi hadi. İşte bu. Yener miyiz? Mehmet. Evet arkadaşlar Mehmet.
Yeneriz. Öleceğim.
Mehmet bazen aşırı odaklanıyor, cevap veremiyor arkadaşlar.
Ne?
Aşırı odaklandığından cevap veremiyor Mehmet bazen.
Tamam. Ne yaptı? Öldürdü işte.
Arkalarda dursam ben de ölmem Ahmet.
Allah Ahmet Allah Allah bibi ya. Ya.
Ya ultiyi basamadan gittim öldüm ya. Hadi hep birlikte bekle Mehmet bekle.
Ultim doldu dur.
Lan oğlum. Hep birlikte dedim iyi ki bir ikiniz de daldınız öldünüz.
Kanka sesin çok kötü geliyor lan.
Sesim kötü mü geliyor?
Ya oğlum yetiştiler lan, yetiştiler.
Hatta geçtiler geçtiler, yetişmek ne demek.
Yeneceğiz. 90. Oha 100.
Of.
Yenildik yenildik.
Ya of ya.
Ya
Ahmet çok arkalarda duruyorsun.
araba çıkarabilir miyim? Ahmet arabada durma.
Evet. Tamam. Kanka elmas kapmaca aç. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Elmas kapmacayı seç kanka.
Tamam. Dur ben.
Evet bir de elmas kapmaca atalım. İnşallah kazanacağız arkadaşlar bu turda. Hazır ver bakalım.
Hazır ver. Hazır ver Ahmet. Video 100 izlenmeye geçerse ikincisi gelinecek.
Ahmet'le birlikte video gelecek. 100 izlenmeye geçersem. Bak beğeni demiyorum. Beğeni de 5 olsun. 5'i geçerse.
Rahat geçeriz ya.
Geçer miyiz 5'i?
Evet.
5 beğeni diyorum bak. İzlenme değil beğeni.
100 izlenmeye geçerse ikinci gelecek Ahmet'le videomuz. Evet. Yenildik ya. Adamlar full oynuyor.
Aynen. Şu Shelly şey korumasa beni ben alacaktım. Selamun aleyküm. Ya of. Çok fena dalıyorlar.
Aynen.
Mehmet senin telefona.
Oha direkt öldü lan.
Ya direkt öldürüyor adamlar. Çok pro.
Oo hadi öldü.
Hayır ya. Şansımız yok. Hayır ya. Of gıcık kaptım şu Shelly'den ya.
Ve yenildik.
Hayır, yenilmedik.
Ben öldürdüm. Evet, kalk kaç.
Ahmet öldür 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 lan. Helal olsun. Kaç. Gel geri, gel gel gel, ben seni hallederim. Tamam. Tamam, bizde bu maç. Gel bakalım Şeli, gel gel. Gel babana. Aha geldi. <laughs> 2 1 0, işte bu kadar.
Yendik. Oğlum son anda şeyi öldürmeseydik var ya.
Çok kötü olacaktı.
Yenildik.
Ama biz proluğumuzu gösterdik, yendik.
Niye artı 8 aldık artı 9 değil? Dur Ahmet oluyor. Ben karakter.
Evet arkadaşlar, bir şuradan bir özel gücümüzü hangi oyuncuya basalım?
Ben karakter alacağım.
En düşüğe basayım. Kime? Ha, Pam. Pam'a bastım. Pam'ı şuradan bir yükselteyim.
Hazır ver. Ahmet sen bununla oynama. Hangi kuşatmaya girelim bu sefer?
Kuşatmaya mı girelim?
Evet.
Bence kuşatma kötü ya. Kuşatma da yeniliyoruz hep. Ama neyse, bir videoda bir girelim.
Hangisini alalım?
Değişiklik olsun.
Aynen.
Hadi bakalım. Hazır.
Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bunu da yenersek çok güzel olacak.
Haydi.
Haydi bakayım. Şöyle. Yanda vida oluyor genellikle. Aa, vidayı ta nereye vermiş ya? Geçirmiyor ortaya. Ortaya girme Ahmet. Ortadan çık. Aa, vida geliyor.
Tamam çıktım. Çıktım.
Aldım vidayı.
Değil mi?
Öldürürsün ya Jackie'yi. Ya kanka, Jackie'ye de ölme ya.
Öldürmeyin. Saldırıyor, saldırıyoruz. Ben top, siz saldırın, ben toplayayım, tamam mı?
Tamam. Haydi haydi. Ya robotun yerine öldürüverin adamları. Ya anlamıyorsunuz.
Robot. Lan öldüm ya.
Hadi bir tane daha vida. Al çabuk, al çabuk. Ya Mehmet, senin yapacağın işin.
Öleceğim lan, öleceğim. Ya yenildik ya.
Ye.
Yenilmedik, yenildik.
4-4.
Ya
Ya oğlum, sen Jackie'yi bir kez alabilseydin çok iyi olacaktı. Ya 4 zarar verebildik robotla ya. Aptal gibi oynuyoruz.
zaten öyle değil mi kanka?
Kanka kendi adına konuş.
Of. Ne? Oha, ateş gibi. Evet abi.
Yanda vida var, yanda vida var.
Çekil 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 çekil.
Yine alamayacağız Jacky'yi. Her zamanki gibi. Gel de Jacky'yi bu defa alalım lan. Aldım. Ama vidayı çoktan verdi. Tamam. Hadi robotla birlikte. Ya Allah bismillah. Ne oluyor? Hadi dal robotcuğum dal. Ya indirmemiz lazım ya biraz daha.
Yenildik yenildik. O yendik.
Yes! İşte bu. Yendik arkadaşlar.
Aa,
Yendik kanka.
Evet yendik. Hangisi? Şimdi neye girelim?
Ben bir bakayım şöyle etkinliklere. Elmas kapmaca. Ya da savaş topu, savaş topu.
Dur Ahmet.
Savaş topu kanka.
Ahmet mega kutu açıyor kanka.
Kim?
Ahmet.
Ne çıktı?
Açıyor. Çıkmadı ya.
Kaç yazdı?
Oha, Rosa çıktı.
Ne? Oo arkadaşlar Ahmet Rosa çıktı. Bakalım hemen profilden bir Rosa'sına. Evet Rosa burada 0. Yeni çıkmış. Ya Ahmet biraz da Bull'la oynasın kanka.
Rosa mı? Evet.
Rosa ya da Bull ikisinden biriyle oynasın.
Rosa, Rosa, Rosa. Rosa.
Savaş topu aç. Savaş topu aç.
Savaş topu mu?
Aynen.
Lan elmas. Hazır var mı?
Tamam bakalım. Hadi savaş topunu da alıyor muyuz?
Hayır. Telefon düştü.
Ya yine mi Ems geldi ya? Belalı ya bu.
Öldüm bile.
Ya of.
Tamam.
Bunlar bizi kesin alır ya. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Şuradan gelecek atacak şimdi. Biraz biliyorsan. Ah.
Yenildik. Oğlum tamam tamam gol atarlarsa atsın.
Kanka sesin çok boğuk geliyor.
Çok mu bok geliyor?
Evet. Hadi lan atalım. Lan oğlum yardıma gelsene.
Arkadaşlar.
Oğlum tam.
Hadi ya. Mehmet.
Ne?
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
İyi tamam. Ya of ya. Çok kötü oynadık bu tur.
Salın kanka. Atarlarsa atsınlar. Sal.
Sal ya.
Yendik.
Atsınlar. Evet arkadaşlar, videonun son turuydu bu. Sonuna geldik videonun. Kanka video bitiyor Mehmet.
Bitti.
Görüşürüz de.
Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha.
Bye bye.